Efe!
Buradayım.
Bir şey öğrenirsen haberim olsun.
Tamam, veririm haber ben sana. Hadi. Lütfen yapmamış ol. Lütfen yapmamış ol. Lütfen yapmamış ol.
Burada mı kalacağım?
Ah, ben de tam onu soracaktım. Biz bunu niye buraya getirdik?
Kartal öyle dediyse bir bildiği vardır diyeceğiz Şehsuvar. Ne diyeceğiz?
İyi iyi. Bana yeter burası. Hem ne de olsa kendi mahallem değil mi?
Ya sen gene çok alışma buraya da. Bu adamın başını beklemek lazım.
Tamam oğlum, ben bekleyeceğim işte.
Ben de kalacağım. Gözümün önünden ayırmayacağım bunu.
İyi ya, bekle.
Ya korkmayın benden bu kadar. Korkmayın. Benden size bir zarar gelmez.
Bir başkasına gelir ama değil mi?
Ha, o konuda söz veremem. Daha listede sırasını bekleyen bir sürü insan var. Ama rahat olun, rahat. Sizin isminiz yazmıyor o listede. Bana bak. Odun mu yakıyorsunuz, kömür mü?
İkisini de kullanıyoruz.
Kömür kullanmayın. Kömür tehlikeli. Odun kullanın.